Herkese selam. Bugün sizlerle beraber girişimcilerin veya girişimci olmak isteyenlerin mutlaka bilmesi gereken terimlere yakından bakacağız. Bu terimleri detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Lean Startup yani yalın girişim, Yale Üniversitesi mezunu ve Silikon Vadisi girişimcilerinden Eric Ries'ın ortaya koyduğu ve birçok girişimde deneyerek başarılı sonuçlar elde ettiği bir yalın girişim metodudur. Aslında isminden de belli olduğu gibi bir girişim varsa bu girişimi en yalın haliyle sunarak hızlı bir şekilde Ar-Ge çalışmalarını, büyük maliyetleri ortadan kaldırarak ürüne veya hizmete dönüştürüp müşterilere sunmayı amaçlıyor ve bu müşterilere sunma amacından sonra olumlu veya olumsuz geri bildirimlere göre ürünün gelişme sürecini daha hızlandırarak maliyetleri oldukça düşürüyor. Yalın girişim metodu bir startup kurup yönetmek için bilimsel bir bakış açısı sunar. Kısacası yalın girişim metodu ürün veya hizmetin büyük Ar-Ge çalışmaları veya büyük araştırmalar yerine minik bir prototip ile başlanarak müşteriye sunulması ve sunulduktan sonra olumlu veya olumsuz gelen geri bildirimlere göre şekillendirme sürecine verilen isimdir. Diğer bir girişimcilik terimimiz ise iş modeli. İş modeli aslında Alexander Osterwalder tarafından iş planlarının oluşumu için sunduğu ortak dile verilen isimdir. Osterwalder iş modeli için şu tanımı kullanır. İş modeli bir şirketin değeri nasıl yaratıp nasıl dağıttığını ve finansal sürekliliğini nasıl kazandığını tanımlayan mantık modelidir diyebiliriz. Genellikle Canvas iş modeli kullanılsa da bu modeller fikrinizin ihtiyacına göre değişiklik gösterebilir. Ben Business Model Canvas'la alakalı detaylı bir video çekmiştim. Onu da kartlar kısmında sizler için bırakıyorum. Eğer bir iş modeli Canvas oluşturmak istiyorsanız da oradan hızlı bir şekilde öğrenebilir, nasıl oluşturulduğunu detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Son olarak vurgulamamız gereken bir şey daha var. İş modeli ve iş planı aynı şeyler değildir ama birbiriyle bağlantılı şeylerdir. Bunları da iş modeli ve iş planı arasındaki farklar olarak farklı bir videoda detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışırım. Diğer bir terimimiz ise SWOT analizi. SWOT analizi bir terimden çok bir analiz kavramı aslında. Aslında bu ne işe yarıyor? SWOT analizi dediğimiz şey de Strengths, Weaknesses, Opportunities ve Threats olarak 4 farklı kolonumuz bulunuyor. Bu 4 farklı kolona böyle çizin artı şeklinde Strengths, Weaknesses, Opportunities ve Threats olarak yazın. Zaten okunduğunda SWOT olduğunu göreceksiniz. Ve sonrasında Strengths kısmında güçlü yanlarınızı, Weaknesses kısmına zayıf yanlarınızı, güçsüz yanlarınızı yazarak Opportunities fırsatlar, yani girişiminizle alakalı sağlayabileceğiniz fırsatlar veya girişiminizin sunduğu fırsatları detaylı bir şekilde yazabilirsiniz. Threats de size karşı oluşabilecek engeller, rakipler, tehditler olabilir. Bunları detaylı bir şekilde yazarsanız SWOT analizi sayesinde hem iş fikrinizin daha detaylı bir şekilde analizini yapmış olursunuz, hem rakiplerinizi daha iyi tanımlıyor olursunuz, güçlü güçsüz yanlarınızı detaylı bir şekilde görmenizi sağlar. Bunu ekibiniz için yapabilirsiniz, İş fikriniz için yapabilirsiniz, farklı projeler için yapabilirsiniz, şirketiniz için yapabilirsiniz ama hayatınızın her alanında olması gereken bir analizdir diyebiliriz. Diğer bir terimimiz veya kavramımız diyebileceğimiz şey ise Fintek. Fintek kavramı. Fintek nedir? Finansal teknoloji veya Fintek dediğimiz kavram finansal hizmetlerin sunumunda geleneksel yöntemlerle rekabet etmeyi amaçlayan teknolojilere verilen genel bir isimdir. Bu alanda çalışmalarını gerçekleştirilen girişimlere veya şirketlere de fintech girişimi veya fintech şirketi diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse benim şu an çalıştığım şirket olan Param bir fintech kuruluşudur ve bununla birlikte finansal teknoloji denildiğinde aklınıza gelebilecek tüm altyapıyı sizlere donanımsal ve yazılımsal olarak sunabiliyoruz. Aslında finansal teknoloji şirketleri de geleneksel finanstan uzaklaşarak finansla teknolojiyi buluşturan ve bütün ihtiyaçlarımızı, çözümlerimizi, ihtiyacımız olan ürünleri veya hizmetleri finansal teknoloji altyapısıyla sunan şirketlerdir diyebiliriz. Diğer bir terimimiz ise Türkçe'de SaaS, İngilizce'de ise Software as a Service olarak geçen SaaS kavramı, Software as a Service kavramı hizmet olarak yazılım olarak da Türkçe'ye çevrilebilir. Peki bu hizmet olarak yazılım dediğimiz kavram nedir? Aslında bunu birçoğumuz çok net olarak bilmiyoruz ama hizmet olarak yazılım programlarının çoğunu hepimiz günlük hayatımızda sıkça kullanıyoruz. Bilgisayar ya da akıllı cihaz kullanıcılarının bulut tabanlı uygulamalara internet aracılığıyla bağlanmasını ve bunları kullanmasını sağlayan yazılım olarak bilinen bu kavram, kullandıkça öde esasına dayalı bir yazılım çözümüdür. Türkiye'deki SaaS girişimlerine örnek vermek gerekirse AppSamurai, Countly veya AdMob örnek verilebilir. Girişimcilerin mutlaka bilmesi gereken diğer bir terim ise MVP. MVP terimini ben zaten sizlere birçok videomda defalarca anlattım detaylarıyla birlikte. MVP nedir? MVP Minimum Viable Product anlamına gelmektedir. Türkçe olarak da minimum kullanılabilir ürün olarak çevirebiliriz rahatlıkla. Minimum kullanılabilir ürün aslında Eric Ries'ın anlattığı, öne çıkardığı yalın girişim metodunun en önemli unsurlarından biridir. Prototip dediğimiz kavramın bir önceki aşaması aslında MVP olarak geçmektedir ve MVP ilk defa Frank Robinson tarafından kullanılmış ve Eric Ries tarafından da oldukça popüler hale getirilmiştir. Riske karşı en yüksek yatırım getirisine sahip üründür diye tanımlamak da yanlış olmayacaktır. Sadece pazarda tutunabilecek kadar özelliğe sahiptir bu MVP dediğimiz kavram. MVP'ler bir fikrin minimum özelliklerini barındıran prototipler olan MVP dediğimiz kavram aslında kullanıcının ölçülüp ölçüldükten sonra hedeflenen ürüne hızlı bir şekilde ulaşılmasını sağlayan şeydir. Girişimcilerin mutlaka bilmesi gereken terimler arasında diğer bir terim ise elevator pitch, yani asansör konuşması. Aslında asansör konuşması kadar kısa bir sürede girişimcinin kendini ve iş fikrini karşısındaki yatırımcıya veya herhangi birine anlatmasına verilen isimdir. Daha öncesinde çokça videolarımda bahsettiğim diğer bir terim ise Accelerator, Incubator, yani kuluçka merkezleri veya hızlandırma merkezleri diyebileceğimiz şeyler. Bunlar nedir? Yeni girişimlere eğitim, mentor, çalışma alanı ve bazen yatırımcı buluşmalarıyla desteklenen Bir nakit desteği sağlayan kuruluşlardır diyebiliriz. Yani bir girişim fikriniz var fakat yatırıma ihtiyacınız var veya girişimcilikle alakalı herhangi bir şey bilmiyorsunuz. Accelerator, Incubator dediğimiz yerlerde, bu kuruluşlarda rahatlıkla girişimcilikle alakalı eğitimler alabilir, şirket kurma süreçleriyle alakalı eğitimler alabilir, satışlarınızı geliştirme, pazarlama, dijital pazarlama, sosyal medya tarafıyla alakalı farklı alanlarda çok detaylı eğitimler alabilir. Bununla birlikte çalışma alanınızı yine bu kuluçka merkezleri veya hızlandırma programları içerisinden sağlayabilir. Ayrıca yatırımcı network ile sizlerin tanıştırılması sayesinde kendinize bir yatırımcı bulabilir. Ekstra olarak da orada daha öncesinde bu süreçleri deneyimlemiş insanlardan mentörlük alarak fikrinizi hızlı bir şekilde hayata geçirmenizi sağlayabilirsiniz. Venture Capital risk sermayesi anlamına gelmektedir ve risk sermayesi aslında risk içeren girişimlere veya belirli bir noktaya gelmiş girişimlere yapılan yatırımlardır diyebiliriz. Bu yatırımlar genellikle yüksek risk ama yüksek kazanç prensibine dayanır. O yüzden yaptığınız yatırımın riski oldukça büyük olsa da kazancınızın da büyük olma ihtimali oldukça yüksek. Sıkça adını duyduğumuz diğer kavramlardan biri ise Angel Investor, yani melek yatırımcı. Aslında yeni girişimcilerin hepsinin hayali bir melek yatırımcıdan yatırım almak, fakat olay pek de öyle olmuyor maalesef. Hemen girişiminizi sunduktan sonra melek yatırımcılar sizlere gelerek meleklik yapıp yatırımınıza destek olmuyorlar. Melek yatırımcı aslında nedir? Melek yatırımcı kurulum aşamasında olan girişimlere yatırım yapan işletmelerin veya girişimlerin büyümeleri ve gelişmeleri için sermaye sağlayan kişilerdir diyebiliriz. Melek yatırımcılar girişimlere genellikle hisse veya hisse senedine çevrilebilir borç karşılığı sermaye sağlarlar. Bunu da vurgulamakta fayda var. Girişimcilik dünyasında çokça duyduğumuz exit yapmak, exit olmak, exit gitmek, exit bir şeyler falan filan. Bunlar aslında exit dediğimiz kavram şirket devri anlamına gelmektedir ve bir girişimcinin veya yatırımcının istediği boyutlarda geri dönüşüme ulaşmasının ardından girişimden ayrılmasına verilen isimdir diyebiliriz. Basitçe açıklamak gerekirse bir girişiminiz var, iyi bir yatırım aldınız veya iyi bir geri dönüş aldınız. Artık şirketinizi, girişiminizi yatırım aldığınız kişiye devrediyorsunuz ve ona satmış oluyorsunuz bir noktada ve sonrasında buna da exit yapmak, exit olmak vesaire gibi kullanılan bir terim haline geliyor. Exit aslında temelinde şirket devri anlamına da geliyor. Girişimcilik dünyasında oldukça popüler bir kavram. Bunu da bilmeniz sizler için önemli diyebilirim. Bu videoda aslında sizlerin mutlaka bilmesi gereken girişimcilik terimleri değil de bir girişimcinin mutlaka bilmesi gereken terimleri detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İçerisinde girişimcilik terimleri de var, girişimcilikle alakasız terimler de vardı. Fakat sizin girişimcilik dünyasında ekosisteme hakim olabilmeniz adına bu terimleri bilmeniz oldukça büyük avantajlar sağlayacaktır. Girişiminizi hızlandırmak, geliştirmek ve büyütmek için de bu terimleri bilmeniz, yatırımcılarla veya mentorlarla konuşma sırasında bu terimler geçtiğinde yabancı kalmamanız, cahil kalmamanız adına oldukça büyük avantaj sağlayacaktır. Ben de elimden geldiğince bu terimleri sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.